Bey, ne olacak bu çocuğun hali? Elimizde eriyip gidiyor.
Ne yapabilirim ki hanım? Götürmediğim yer, göstermediğim doktor kalmadı. Ama Allah'tan umut kesilmez.
Aynen bey, Allah'tan umut kesilmez.
Alo. Ha, geldiniz mi abi? Tamam abi, ben 2 dakikaya iniyorum abi. Hanım Salih geldi, ben aşağı bir ineyim.
Tamam bey.
Selamünaleyküm Salih abi. Nasılsın?
Selam, sağ ol Veysel. Sen nasılsın?
Hamdolsun abim, iyidir çok şükür.
Allah iyilik versin.
Ferhat abim.
Merhaba abicim.
Çocuk nasıl oldu?
Çocuk abi Allah'a şükür hamdolsun. Tedavisi yok. Bakıyoruz işte.
Allah Şafi ismiyle şifa versin.
Amin abim, amin.
Allah'tan umut kesilmez Veysel kardeş. Allah sabır versin.
İnşallah.
Allah razı olsun abim. Abi kusura bakmayın. Kaç gündür de işinizi aksattık. Hakkınızı helal edin abi.
Canı sağ olsun. İş önemli değil. Çocuk iyileşsin de. İş önemli değil. Önemli olan çocuğumuzun iyileşmesi. Canını sıkma. İş bir şekilde yürür yani.
Allah razı olsun abim benim. Allah razı olsun.
Hadi gidelim. Canını sıkma. Allah kerimdir.
Nasıl yapacağım bilmiyorum abi bu çocukla ya.
Sabır abim sabır. Veysel abim sabır. Ya sabır ya Allah.
Abi Canım çok acıyor abi.
Allah büyük. Allah büyük.
Allah büyük, Allah büyük. Gün doğmadan neler doğar, sıkma canını. Gün doğmadan neler doğar.
Abi şu karşıdaki araç ne o?
Lastiğim patlamış arkadaş.
Abi bir yanında dursana sana zahmet ya.
Selam aleyküm, geçmiş olsun.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Amca geçmiş olsun. Yardıma ihtiyacın var mı?
Sağ olun. Var tabii ki. Lastiğim patladı. Yüzlerce araba geçti. Bir kişi durmadı. Allah razı olsun. Sağ olun.
Senden de Allah razı olsun. Ver amca ver onu. Ver biz halledelim.
Geç olsun.
Sen şöyle otur.
Geç.
Ya yardıma mı geldiniz?
Evet evet, geçmiş olsun.
Allah razı olsun sizden.
Senden de Allah razı olsun amca.
Maşallah maşallah. Bu kim? Bu fıstık kimmiş bakayım? Yolda mı kaldınız siz? Biz size yardım etmeye geldik. Bu kim acaba?
Benim torunum bu.
Öyle mi?
3-4 ay önce annesini babasını trafik kazasında kaybettik.
Ha, başını Allah rahmet eylesin.
Başı sağ olsun. Allah sabır versin.
Dostlar sağ olsun.
Allah sabır versin.
Allah kimsenin başına vermesin.
Amin.
Zor.
Zor, kötü bir durum.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Büyüktür abim benim. Allah sabır versin, Allah sabır versin. Bak bu arkadaşımız kötü durumda. Bu da yatalak. Çok ağır hasta.
Allah şifa versin.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun amca. Allah beterinden korusun.
Allah razı olsun.
Senden de amcam, senden de Allah razı olsun.
İnsanlar kaldı mı bu dünyada?
Hamdolsun ki var amca bak.
Hadi geçmiş olsun. Geçmiş olsun amcam. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun abi. Abi tekrardan başı sağ olsun.
Dostlar siz.
Amcam çok geçmiş olsun. Yolun açık olsun, tamamdır hallettik.
Geçmiş olsun amcam. Yolun açık olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Emniyet kemerini taktın mı kızım? Tamam. Tamam. Ha böyle. Atla.
Umudum oğlum, gözlerini açtın. Allah'a şükürler olsun oğlum.
Anne.
Oğlum. Alo, bey, bey oğlumuz.
Ne oldu oğlumuza?
Yetiş bey, oğlumuz.
Geliyorum hemen. Hemen geliyorum. Oğlum ne oldu oğluma? Oğlum? Oğlum nasıl oldu bu? Oğlum? Hanım nasıl oldu bu?
Ben de bilmiyorum bey nasıl olduğunu. Rabbimin şifasıyla.
Umudum, oğlum nasıl?
İyiyim baba.
Nasıl oldu da böyle iyileştin oğlum?
Pembe giysili bir kız çocuğu kafamı okşadı, ben de iyileştim baba.
Pembe giysili mi?
Evet.
Pembe giysili kız çocuğumun.